Bugün de canlarım irmik tatlısı yapıyoruz. 2 kaşık kadar tereyağı koyduk. 2 bardak irmik koyuyoruz. İzlemede kalın. Canlarım şimdi kavuruyoruz. Bakın bu şekil pembeleşene kadar kavuracağız. Ondan sonra şekerini ilave edeceğiz. Bakın canlarım şimdi imriğimizi iyicene kavuracağız. Bayağı bir pembeleşene kadar. İrmik helvası yapıyoruz bugün. İzlemede kalın. Şimdi bakın canlarım güzel pembeleşti. 2 bardak şeker ilave edeceğiz. Bu şekil. Su ilave edeceğiz şimdi. Bakın canlarım şimdi 2 bardak şeker ilave ettik. Biraz da böyle kavuracağız. Ondan sonra suyunu ilave edeceğiz. İzlemede kalın. Bakın canlarım şimdi suyunu ilave ediyoruz. Bir bardak. İkinci bardağı aktardık. 2 su bardağı su koyduk canlarım. Şimdi bu böyle katılaşacak. İzlemede kalın. Bugün de canlarım irmik helvası yaptık. Size aşama aşama göstermiştim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.